Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben size çok güzel, çok muhteşem görünen, biraz daha abartılı sevenler için, gösterişli sevenler için bir model hazırladım. Çok güzel oldu. Şöyle yaptığım yeri biraz göstereyim. Önce yeşilini göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanalıma abone olur, zile tıklarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Video çekmeye devam etmek istiyorum. Ben şimdi yeşiline başlıyorum. 2, 4, 6, 8. Şu aradaki yeşillerimi 10 tane koydum. Şimdi başlayalım. Önce zürafa çektim ama bu defa zürafa çekmesini göstermeyeceğim. Birçok videomda var. Bakmak isterseniz başka videolarıma da bakabilirsiniz. Şimdi şu ikinci zürafamı, üçüncü zürafamın içine batıyorum. Şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Üstüne çıkıyorum. Buradan dolandırıyorum. Bir de buradan dolandırıyorum. Ve sıkıyorum. Şuraya bir tane tepesine pırpır yapıyorum. Küçük. Şöyle. Bir önündeki zürafamın içine iniyorum aşağıya. Biraz gevşek bırakıyorum. Şu şekil olsun diye. Şimdi ikinci zürafamın içine batıyorum. İpim bu taraftan, buradan dolandırıyorum. Şöyle yapıyorum. Şimdi bir daha yapalım. Şuraya iğnemi batırıyorum. İpim bu tarafta, bunu buradan dolandırıyorum. Şu parmağımla da ipimi ayarlıyorum. Sürekli yaptığım için aynı hizada oluyor. Şimdi ipimi, iğnemi takıyorum. Böyle dolandırıyorum. Bir de buradan dolandırıyorum ve dikliğine çekiyorum. Şurada hiç gevşeklik kalmıyor. Bir daha batıyorum tepesine. Pırpır yapıyorum küçük. Ve geri iniyorum. Şu şekilde yeşilim. Daha sık yapmak isterseniz her zürafayı yaparsınız. Ben şimdi buradan 5 tane zürafa yapacağım. Zürafalarımın içine batarak.
Şimdi şu yeşilimi yapacağım, altını. Üçüncü zürafama batıyorum. Biraz gevşek bırakıyorum. Şöyle bir köprü yaptım. Geri dönüyorum aynı yere. Şöyle alıyorum. Şuraya batıyorum. İkisini çift yaptım. Şimdi içine batıyorum. Şuradan dolandırıyorum. Şu başa batıyorum şöyle. Şimdi pırpır yapmaya başlıyorum. Çekiyorum. Şöyle. Bunun içine 10 tane pırpır yapacağım. Pırpırlarımı da çok küçük yapmıyorum. Şöyle iğnemle ayarlıyorum, çok sıkmadan. Zaten elim alışkın olunca bayağı bir tahminliyorsun. Bir de çok sıkmadan iğnemle dengine getiriyorum ve sıkıyorum. Ben iğnem, ipim biraz kısalınca şöyle yapıyorum. Şöyle. Şöyle düğümlüyorum. Kaç oldu? 2, 4, 6, 8. 2 tane daha yapalım. Şuraya dibine batıyorum. Bu taraftan 5 zürafa daha yapıyorum. Zürafalarımın içine batıyorum. Beşincisine aynı yine batıyorum. Bu biraz küçük oldu.
İçine pırpır yapıyorum. Dibine batıyorum. Bunu burada bırakayım. Bu şekilde 10 tane daha yapacağım. Ama ben size şimdi şu yapraklarımı göstereceğim. Çiçeğimi. Şimdi sıra mavide. İçindeki renklerden koydum. Şöyle yazmamın içindeki pembe vardı, mavi vardı, sarı vardı. Ben onları seçtim renk olarak. Şimdi şöyle başlıyorum. Çeviriyorum. Şöyle her birine batıyorum. Bunu takamadık. Şöyle halka yapıp takıyorum. Şimdi şu zürafama kenarını batıyorum. Çeviriyorum. Az önce tersten başladım ki kendimden tarafı şöyle geleyim diye. Şu birinci zürafamın içine batıyorum. Şimdi pırpır yapıyorum. Aynı. Aynı yeşilde yaptığım yaprak gibi. Dibindeki zürafaya batıyorum.
Bunu her zürafanın içine bu şekilde sinek kanadı da değil de pırpır oluyor galiba. Şöyle dibine batıyorum. Böyle böyle bitireceğim. Devam edip geleyim. Ben videomu durdurup sonuna doğru geldim. Sonunu da göstereyim. Şu en sonuncusuna da yaptım. Şöyle şuraya tutturuyorum ve kesiyorum. Aynı ipimin artanından bir kulaç diyeyim ip kesmiştim. Artanından da şuraya kirpik yapıyorum. Farklı renk de yapılabilir, beyaz da yapılabilir. Maviye sarı, sarıya mavi de yapılabilir. Ama bundan yaptım ben. Şuraya, şu ortasındaki yeşile küçük pırpırlar yapıyorum. Şöyle şu ipimi de arkaya aldım ben. Şuraya da tutturdum. Şuradan kestim. Ütüleyince çok daha güzel duracak. Şöyle göstereyim, nasıl göstereceğim bilemedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben video çekmeye devam edeceğim. Olmamış yerler olursa veya da bir tane şey gösterirseniz, şundan çek derseniz çekebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.